Yes!
Olsun ya ama ben kendinkini yiyebilirim. Of ya, çok lezzetli. Ben de bir şeyler istiyorum. Neden üzülüyorum ki? Benim param var. O zaman kendime istediğim şeyi alabilirim. Örneğin bir sürü sakız alabilirim. Gelin bana benim sakızlarım. İşte bunu anlıyorum. Yetişkin bir insan olarak kendime sakız aldım. Ve şimdi oturuyorum ve yiyorum. Harika. Yine alayım.
Okay.
Bak ne var bende. Harika. Ama ben de bedava çikolata aldım. Öyle mi? O zaman bak ne kadar şişirebilirim. Nasıl ama? Kıskanıyor musun? Balonuma bak. Ya hiç bakmıyor bana. Tamam neyse, şimdi bütün sakız sakın yüzünde olacak. Bam! Ne yaptın sen? Şimdi yüzümde sakızla nasıl yaşayacağım? Hayır, kaşlarım koptu.